Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta Dread Knight Draco'yu test edeceğiz. Evet arkadaşlar, Draco'ya uzun süredir bu kostümü gelmesini açıkçası bekliyordum. Supercell Creator olmam için de abone olun. Ee, böyle kalmış burada. Her neyse. Ne yapacağım? Tek hesaplaşma. Ve yanlışlıkla da D J'de biraz alışmışım da. Evet arkadaşlar, korkunç şövalye Draco. Ama bunu Dread Knight Draco diyorum da şey olması için, yani daha güzel olması için arkadaşlar. Her neyse, devam edelim, başlayalım maçımıza. Tamamdır arkadaşlar, bir şey yaptım, geri döndüm. Ya orada bak biri var çalılıkta. Allah. Ya Shelly varmış. Ya Edgar yürü git. Ya Dyna. Ya Dyna. Dyna. Dyna ya. Bu Dyna Dyna kardeşim. Baba hançer atıyor. Pisliğe bak, pislik. <laughs> Hani de biraz fazla oldu. Kaybettik ya, of. Çok sinirim bozuldu. Draco. Arkadaşlar bu arada ilk shorts videomda yorumlar açık yapamadım yanlışlıkla. Her şey yaptım. Oradaki kişi de arkadaşlar D J'deki Kiwi, tanırsınız belki. Size tam görünmüyor ama. E, şarkıyı cık diye oturtamamışım orada. Ama bahsine girelim, şarkıyı cık diye oturtamamış. Çünkü erkenden falan koşmaya başlamışım ama. Ama onunla ilk shorts videom olsun diye böyle bir şey olsun diye yaptım ya. Ya adam vurma artık. Bunda şimdi hiper şarjı varsa, hiperi varsa ben bittim. Bu Fra bu Frank dayının. Ya bak Frank yürü git, yürü yürü yürü. Ya yürü. Hoş. Ya bak şimdi sana dalacağım ama ha son. Ya. Abi niye ben videodayım diye habire kaybediyorum ya. Yeter. Ben niye habire videodayım diye kaybediyorum ya. Çok stres yapıyorum herhalde. Her neyse devam edelim. Stres yok Kuzey, stres yok. Şimdi kaç kişi izleyecek diye videoyu merak ediyorum. O yüzden stres yapıyorum. Ya sport. Daha az önce Supercell Creator olmayı işi denedim de biraz başka bir şeyler oldu. Bilenler yoruma yazabilir mi ya? Böyle yok doğrulama istiyor diyor. Doğruladım, bir de aynı ekran çıkıyor. Saçma bir şeyler oluyor yani. O yüzden alamadım.
Supercell Creator olmak istiyordum yalnız. Tamam her neyse iki yükümüz var. Aha. Bura bu A F K değil. La adam harbi A F K'ymış. Aga be. Adam harbi A F K'ymış. Aa, Todix geldi arkadaşlar. Todix, Todix. Hadi yallah. Çok komik ya. Adam gerçek Todix değil zaten. Gerçek Todix böyle mi oynuyor oğlum? Beni garanti yenerdi o da aynen. Gel gel. Oo. Oo. Tam Draco şu an e, bitti. Gel Rico baba gel gel. Gel Rico baba gel. Gel gel gel. Gel Piper dedi gel. Gel gel tamam tamam. Tamam gel gel, lazeri gelecek gel. Tamam lazeri gelecek, saldırma bana tamam mı? Saldırma Allah'ın eşeği, bana saldırma. Ya bak bak kaç taraftan sıkıştırıyorsunuz ama ya. Böyle bir adalet var mı? Yazıktır günahtır, bak yine kaybetti Draco. Aa, kazandık. Şöyle. beş yüz mü verecek? Yok, iki yüz kırk dört verdi ya. Ben bu Brawl Pass'i o kadar beğenmedim ya. Surge'un kostümü güzel mi? Bence Draco'nunki daha iyi. Ona göre. Yoksa Brawl Pass Plus bile alabilirdim yani. Ha, Draco'nunki tekler. Bu arada şu teklif çok iyi ama e, ben tüm hepsini aldığım için bunu alamadım ya. Çok iyi bir teklifti. Ancak hata benim yani. Pe Pam o kadar oynamıyorum ama güzel oynuyorum Pam'i. Ama o kadar oynamıyorum böyle. Ve yani bence yüz elmasa gayet iyi. Yani bu ejderha niye alıyor? Tek soruma baştan beri. Her neyse devam edelim. Bu aralar zaten bir tık değişeyim, böyle hasta gibi sesim değişik. Ama yani neyse. Uzun zamandır video atamıyordum. Ya dışarıya çıkıyorum tatilde. Dinlenmek için. Zaten okul çok bıktırıyor. Yani o yüzden çok video atamıyordum. Bir tane short attım şimdi işte ben. İş yerimi erken hallettim, yapıyorum da. Hayattan soğutan üçlerden biri geldi. Hayattan soğutan üçlerden biri geldi bana. Hayattan çok soğutuyor ya arkadaşlar harbi. Çek artık internet çek, tamam arka odadayım yani, niye çek? Backrooms'tayım, niye çekmiyorsun? Şaka yapıyorum. Ama evin arka odalarındayım.
Öf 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 öf. Gel gel Şelik Şelik. Şelik abi. Şeli abi. Öldü. Hayır ya. Ya nasıl eksik ya abi? Ee, evet arkadaşlar, video bu kadardı. En kısa bitirdiğim video. Ee, görüşmek üzere. Bye bye.